ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Fil Suresi Mekke'de inmiştir, beş ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbinin fil ashabına nasıl ettiğini görmedin mi? Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine sürü sürü ebabil kuşlarını saldı. Onlara siccilden taşlar atıyorlardı. Siccil, bu kelime Farsça sink, taş, gil, çamur kelimelerinden birleşerek Arapçalaşmış bir kelime olup sert, katı anlamını taşımaktadır. Derken onları yenik, ekin yaprağı gibi kılıverdi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Kureyş Suresi Mekke'de inmiştir, dört ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kureyş'in ilafı için onların kış ve yaz yolculuklarına ilaflarından dolayı onları açlıktan kurtarıp doyuran ve onları korkudan emin kılan bu evin, Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. İlaf, müfessir söz konusu kelimeyi mealde bu şekilde kullanmış ve kelimenin alıştırmak, alıştırılmak ve antlaşma, antlaşma anlamlarından birinin tercih edilmesini doğru bulmamıştır.
بسم الله الرحمن الرحيم.
رأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Maun suresi Mekke'de inmiştir. yedi ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O dini yalanlayanı gördün mü? Yetimi iten odur. Yoksulu doyurmak üzere kayırmaz. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarında yanılmaktadırlar. Onlar gösteriş yaparlar ve yardımlığı sakınırlar. Zekatı vermezler.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Kevser suresi Mekke'de inmiştir. üç ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçekten biz sana Kevser'i verdik. Kevser, müfessir Kevser'in yirmi altı anlamının bulunduğunu belirttikten sonra bunlardan beş tanesini şu şekilde sıralamaktadır. Cennete bir nehir, cennette bir nehir, peygamberlik şerefi, ümmetin alimleri, peygambere uyanların ve onu sevenlerin çokluğu, peygamberin çocuklarının çokluğu, sonra bütün görüşleri iki noktada değerlendirmektedir. Cennette bir nehir, çok hayır ve iyilik. Sen de Rabbin için namaz kıl ve kurban kesiver. Doğrusu sana buğz eden, evet o suyu kesilecek olandır.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Kafirin suresi Mekke'de inmiştir, altı ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ey kafirler, o taptıklarınıza tapmam. Siz de benim mabuduma tapanlardan değilsiniz. Hem ben de sizin taptıklarınıza tapıcı değilim. Hem siz de benim mabuduma tapanlardan değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim bana.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Nasr Suresi Medine'de inmiştir. Üç ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın yardımı ve fethi gelip de insanların Allah'ın dinine bölük bölük girdiklerini gördüğün zaman Rabbe hamd ile tesbih et ve ondan bağışlamasını dile. Muhakkak ki o tövbeleri çok kabul edendir. Müfessir fetihten kastedilenin yalnız ülke fethi olmayıp daha ziyade kalplerin iman ve İslam'a açılması olduğunu ifade etmektedir.
بسم الله الرحمن الرحيم.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Tebbet Suresi Mekke'de inmiştir, beş ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yuh olsun iki eline Ebu Leheb'in, kendine de yuh. Ona ne malı ne de kazandığı fayda verdi. O alevli ateşe yaslanacak. Karısı da gerdanında fitilli bir iple onu odun hamalı olarak cehenneme girecek.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
İhlas Suresi Mekke'de inmiştir. Dört ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, o Allah birdir. Allah o eksiksiz Samet'tir. Samet, Allah'ın her zaman bir ve her şeyin kendisinin olmasıdır. Her dileğin yapıldığı, her şeyin kendisine yöneldiği zattır. Doğurmadı, doğurulmadı. Ona hiçbir şey denk de olmadı.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Felak Suresi Medine'de inmiştir, beş ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ağaran sabahın Rabbine sığınırım. Yarattıklarının kötülüğünden, çöktüğü zaman kararanın kötülüğünden ve düğümlere üfleyenlerin kötülüğünden ve kıskandığı zaman bir hasidin kötülüğünden. Hasid, başkasında gördüğü bir nimeti çekemeyip de ona göz diken, bunun kesinlikle elden çıkmasını arzulayan kişi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
صدق الله العظيم.
Nas Suresi Medine'de inmiştir, altı ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, sığınırım insanların Rabbine, insanların hükümdarına, insanların ilahına, sinsice vesvese verenin o kötülüğünden, insanların sinelerine vesvese veren, gerek cinlerden, gerek de insanlardan. Sadakallahul azim.